Kaldı çocuk tek başına orada. Herkes barış barış barış. Bir de Barış'ın üzerine gelirsin de Barış etkisiz bir eleman olur. O zaman gel. Barış yıkıyor Survivor'ı.
Şahıs karşı tarafa geçene kadar. Ben Barış'la ikiniz ağladınız Barış'la.
Barış oyunculuk kariyerine kaldığı yerden çok güzel şekilde devam eder burada.
Bu hafta izci, Burak bence.
Burak bence.
Öbür hafta da Barış.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım.
Aynen git Acun abiye şikayet et.
Yani küfürle hakaret geldiğinde ben olayın nereden çıktığını çok idrak edememiştim.
Gidecek.
Bir de annem çok güçlü bir kadın. Dört kere kanseri yendi. Üvey babam da onu hiçbir zaman bırakmadı. Ya Yağmur'un da doğumunda annemin ölüm riski vardı. Çok zor bir operasyondu ama hayata geldi. Çok başka bir aile yani. Hanım çok başka bir aile.
Barış! Barış kazandı!
Attığımız toplardan e, bana geri geldi. Ben de arkadan çevirip ona attım.
Ne? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Barış'la ikiniz ağladınız Barış'la.
Barış oyunculuk kariyerine kaldığı yerden çok güzel şekilde devam eder burada.
Ne olursa olsun kavga bıçaklı da olsak e, bu sır burada kalsın. Karşı tarafa dans edelim.
E, benim, benim için ha?
Ben zaten anlamıştım bir şey yapacağını.
Barış ona iyi taktik veriyor.
Çok güzel abilik yapıyorsun bana gerçekten. Hani bizim abiye ihtiyacımız yok dedi ama ben iyi hissediyorum sanki. İyi ki geldin.
Bir yanlış anlaşılma var. Ben en yakın sürede konuşup çözmekten yanayım.
Sen mi deneyeceğim parkuru, ben denemeyeceğim.
Ben denemek için çıkmıyorum. Takım avantajı aslında.
Ben...
Atlama lan o zaman.
Ben sıkıldım.
Atlama oğlum o zaman. Atlama oğlum. Manyak.
Ve grubu rahat edecek diye Barış'ın bizim takıma illa gelip gelecek olması bu açıkçası bizi rahatsız eden.
Barış.
Şu anda Survivor'ın kadın erkek ünlü gönüllü dahil en başarılı yarışmacısının transferi gerçekleşti bugün Gönüllüler takımı. yüzde yetmiş ikilik bir başarı oranına sahip ve en çok maça çıkan yarışmacı.
Kaçırdı Barış avantajlı, Barış ikide iki.
Kaldı çocuk tek başına orada. Herkes barış barış barış. Bir de Barış'ın üzerine gelirsin de Barış etkisiz bir eleman olur. O zaman gel. Barış yıkıyor Survivor'ı.
Geçmiş.
Barış.
Barış. Bana destek olan herkesten Allah razı olsun.